Bismillah. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. Rabbimiz yeryüzündeki gördüğümüz ve görmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz her şeyi bizim için yarattığını bildiriyor ve şöyle buyuruyor devam ederek. Bismillah. ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. Sonra yedi kat semayı muazzam bir şekilde sizin rahat edebileceğiniz bir şekilde düzenledik, donattık. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ. Güneşi, ayı, yıldızları size hizmet edecek bir şekilde secde ettirdik. Evrendeki bütün varlık onun koyduğu kaide ve kuralları kabul etti ve yüce kudrete secde etti. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ. Yıldız ve bütün ağaçlar, bütün kainat secde ediyor. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem. Bunun dışında meleküt aleminde görevli bütün melekleri sizin emrinize verdik ve insanın bir dediğini iki yapmayın, ona secde eder gibi hizmet edin ve hatta secde edin dedik. Muhterem kardeşlerim, Yüce Rabbimiz kainattaki eşsiz yönetim ve düzene şöyle bir bakın buyuruyor. Bismillah. Elem tera ennallâhe yusebbihu lehu men fis semâvâti vel ard ve't tayr sâffât kullun kad alime salâtehu ve tesbihahu. Yani gökyüzündeki bütün her şey, yerdeki bütün her şey, semada, arzda bütün her şey Allah'ı tesbih ediyor. Ve evhâ rabbuke ilen nahl. Cenab-ı Hak arıya vahyettik, arıyı programladık. Sonra bütün hayvanata, insana hizmet etmeyi vahyetti. Kurt, kuş itaatiyle, secdesiyle, namazıyla insanın hizmetine girdi. Muhterem kardeşlerim, işin özeti şu: bütün nebatat ve hayvanat Allah'tan aldığı bu emri eksiksiz ve aksaksız yerine getirdi. Arı bal yaparken hile düşünmez. Niye bu kadar fazla bal yapıyorum? Biraz dinlenip keyfime bakayım demez. Yaratılış gayesine uygun hareket eder ve hiç boş durmadan çabalar durur. İnek süte asla su karıştırmaz muhterem kardeşlerim. İşte bütün bu duygular içerisinde biz de Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği her türlü nimeti baş üstüne deyip değerlendirirken derenin, dağın, kurdun, kuşun hakkını vereceğiz. Gasp etmeyeceğiz. Selin hakkını vereceğiz. Selin yatağı var muhterem kardeşlerim. Cenab-ı Hak sele bir yatak vermiş. O selin yatağını gasp ederseniz sel sizden hakkınızı alır.
Eğer ona itaat ederseniz sel dağdan getirdiği o güzel mineralle toprak, ekmediğiniz, biçmediğiniz toprakla ovanızı sular. Ama selin yatağına yuva yaparsanız, hakkını yerseniz sel yuvanızı yıkar. Onun için madem ki bütün kainat, bütün nebatat, yerde çiçekler, gökte melekler, bütün felekler hakkı zikreyler diyor Cenab-ı Hak. Bütün kainat zikrederken biz de elbet ki Yüce Rabbimizi zikredeceğiz, ona şükredeceğiz. Onun emri doğrultusunda bütün mahlukatta barış halinde yaşayarak onun rızasına ereceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.